Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Mega Yengeç videosunu izleyeceğiz. Hemen saldırılarımdan Mega Yengeç bölümüne geçelim. yirmi sekiz ve yirmi dokuzuncu bölümü izleyeceğiz. yirmi sekizinci bölümde hemen savaşı izle diyelim. dört x alıyorum. Hatta iki x yapalım. Tamam, dört x. Meşalelerle saldırıyoruz. Bu aşamalarının tamamını neredeyse meşalelerle bitirdik. Meşaleler hem can çalma olarak hem de hasar olarak iyi tankladıklarından kaynaklı meşaleleri kullandım. Buraya iki tane çekiç gönderdim. Jeneratörleri patlatsın diye. Şurada iki x alalım. Çok hızlı oldu çünkü anlatırken kaynıyor bazı şeyler. Bir slow atsın diye topu patlattık. Boom toplarına kadar ulaştık. İlk hedef zaten buraya boom toplarına kadar girebilmekti benim. Bakın bir şok attım. Tamamı stunlandı. Bir de kahramanımızın yeteneği var. Yumruk. Yumruğu vurduğunuz zaman yedi saniye etraftaki bütün her şeyi stunlıyor. Hareketsiz bırakıyor. Önümüzü bayağı açmış olduk. Sadece şurada bir sıkıntımız var. Şok ateşleyici. Hem fazla hasar veriyor hem de vurdukça birkaç saniyeliğine stun atıyor. Hareketsiz bırakıyor. Onu da roketlerle yok etmiş oldum. Ve bu saldırıda tamamen buradan başlayıp ana binaya gelene kadar yol açmış bulunduk. Hemen yirmi sekizdeki ikinci saldırımızı izleyelim. Burada şöyle bir sıkıntı oldu yanlış hatırlamıyorsam. Yani hemen dört x alalım, beraber görelim. Burası çok boş bir saldırıya döndü. Boom topları falan yok etmişti diye hatırlıyorum. Meşaleler önden gittiler. Evet. Şeyleri yoktu. Özde basmamıştım. Hemen boom topları yok etti onları. Neredeyse hiçbir şey yapmadan saçma bir saldırıyla bütün zayiatımızı vermiştik. Burada saçma bir saldırı yaptık. Hemen onu telafi edebilmek için bu şekilde bir ordu dizdim. Meşaleler çünkü artık buraya gitmemesi gerekiyordu. Ve şöyle bir detay kaçırmıştım. Cehennem topu inanılmaz hasar veriyor. Yani vurduğuna tek atıyor. Tankmış, işte meşaleymiş, hiç acıması yok. Ben de sürekli bakın kahramanın şeyin yeteneğine basıyorum. Sürekli slow atıyorum. Arka arkaya birkaç kere slow attım fark ettiyseniz. Stun attım şimdi tekrardan. Boom top durmasın diye. Zokalarla işi bitirmiş olduk. Ama ben yine meşale girseydim cehennem topu hepsini yok edecekti. Cehennem topunun inanılmaz bir hasarı vardı. yirmi sekizinci aşamayı bu şekilde bitirmiş olduk. yirmi dokuzuncu aşama uzun süren bir aşamaydı. Hemen savaşı izle diyelim. iki x'i alalım.
Sol taraftan e, bombayı aktif edip e, slow yemelerini sağladım. Ve roketlerin arasına bir stun attım. Çünkü Zokalar hasar değdiği gibi yok oluyorlar. Kahramanımızın yine Erbulit'in yeteneğini kullandım. Yine bir alan stun'ı verdim. Çok fazla bir birliğimiz kalmadı artık. Zukolar yok oldu. Kahramanımız Erbulit'te yani şunu yok etmiş olmuşsa bile yeterliydi. Büyük ihtimalle de yok etmiştir. Aynen yok etmiş. Roket atarlardan biri de gitti. Çekiçle de şurayı temizlemişiz. Bunu detayda göstermedim ama. yirmi dokuzun ikinci aşaması. Soldan nasılsa yolu açmıştık. Roket Erbulit'e dikkat çekti. Boom topunun oraya kadar ilerlettim. Ve arkadan kahramanları göndermeye başladım. Şuraya bir slow atacağım sanırım. Aynen. Çekici gönderdim. Çekicin hem hasarı hem de buz yapıyor farkındaysanız etrafını. Bakın. Saldırı süresini uzatıyor. Daha kısa bir süre de atacakken daha uzun bir sürede hasar atmaya başlıyor. Zukaları bir heal'ladık. Slow'dan onlar da nasibini aldı. Bakın ilerleyemiyorlar. iki saatte bir ilerliyorlar. Erbulit bu konuda çok iyi. İnanılmaz hasar tanklayan bir kahraman. Yani hasar yemiyor neredeyse. Zukolarla artık bu yolun tamamını açmış olmamız lazım. Bakın şu sıkıntı, şok ateşleyicisi hem hasar veriyor hem stun atıyor. Bakın Erbulit hareket edemiyor. Bakın vurdu, yine stunlandı. Erbulit'in yeteneğini kullandım. En azından can yeniledi. Yine bir hasar tanklayabilsin diye ama artık inanılmaz hasar almaya başladı.
Topu aktif ettim. Bombayı slow yesin en azından dedim, şoklayacağım ama o şekilde bile inanılmaz hasar attı. Çekiçle de şuradaki jeneratörleri yok etmeye çalışıyorduk ama şu boom topu yok etti. iki x alalım. Hatta dört x yapalım. Bu saldırımız da bu şekilde bitti. Bu ikinci saldırımızdı. Üçüncüye başlayalım hemen. dört x yapalım. Artık önümüz daha açık. Daha ferah gidiyoruz ileriye doğru. Bombaya vurdum. Slowladım etrafı. Çekiçlerle jeneratörü temizliyorum ki çünkü şuradaki kalkanı yok edebilelim diye. Bakın burada da bir cehennem topu var. Yine inanılmaz hasar atan bir şey. Cehennem topunu yok edebildik mi? Edememişiz. Üçüncü saldırımızı da yaptık. Dördüncü saldırıda da bitiremiyoruz bu arada. Sanırım. Pardon, bu dördüncü saldırı değil. Şöyle. Biri izledik. İkiyi izledik. E, üçü de izlemiş olmamız lazım. Bakalım bir. Aynen üçü izledik. Dördü nasıl yok ettik? Ben onu anlamadım şeyi. Cehennem topunu. Tamam, buraya meşalelerle girmişiz yine. dört x tam bu detayı kaçırmışım. Roketlerle cehennem topunu yok ediyorum. Direkt meşalelerle giriş yapıyorum. Meşalelerle etrafı yakıyoruz. Bum topunu ve Simo'yu yok ediyoruz. Çünkü sebebi şu. Evet. Roket atarlar vardı burada. Meşalelerle bir kolay bir şekilde önlerini açayım. Direkt zukalarla falan hani yok ederim diye düşündüm. Zaten burayı da indirmiş olduk. Ufak bir şok atar canı kaldı. Onu da son anda bitirmişiz zaten, son noktası. Ve bu şekilde yirmi dokuzuncu saldırımızı tamamlıyoruz. dört x aldım, hemen şok atara bir tane top. Slow atıyorum roketlere direkt zukalara dönmesin diye. Çünkü zukalar daha gelmedi. Bu da inanılmaz hasar atan bir şey. bir x diyelim. Sıcak nokta inanılmaz hasar atıyor. Sürekli ona da stun attık, slow attık. Ve bu şekilde yirmi dokuzuncu aşamayı da tamamladık. Dediğim gibi yirmi dokuzuncu aşamayı da tamamladık. Ondan sonra da zaten şey yapmadım. Ee, saldırı yapmadım. Zaten kaynak depolarım falan fullenmişti. Daha yapacak bir şeyim yoktu. Ee, buradan sonra ne yapabiliriz? Depolarımız dolu, kaynaklarımız dolu.
Bir tane Hammerman'ın dönüşü diye bir savunma yapalım. Benim savunma sistemim çok iyi değil. Savun diyelim bakalım beraber. Ben de sizinle deneyimlemiş olacağım. Benim köy içerisindeki birliklerim, işte boom toplarım falan seviyeleri çok iyi değil. Yakınlaştırıyoruz. Çekişlerle giriyor. Sağlıkçılar da var bu arada. Evet, iyi oldu. Şöyle buradaki lazerimiz toplu bir hasar vuruyor. Ve mayınlar da bayağı canlarını götürdü. iki x yapalım. Roketler vurmaya başladı. Tamam, bu birinci aşamayı rahat bir şekilde geçeceğiz anladığım kadarıyla. dört x yapalım. İki tane Zuka kalmış. Bir tane kaldı. Çok saçma. Sürekli heal basıyorlar. Bizimkiler de vuruyorlar. Bu sanırım sonuna kadar böyle devam edecek. Yani bir buçuk dakika boyunca bunu beklemek gerçekten eziyet. Ben burayı videoda kırparım. Hiç beklemenize, izlemenize gerek yok. Boş bir olay. Çok şükür sonunda bitti. Hemen ikinci savunmamızı yapalım. iki x alıyorum. Şok atarları yakın tutuyor oluşum iyi. Daha girerken çünkü slowluyoruz. Üf, arkadan yüklü bir tank ve saldırı birliği geldi. Evet, burası bizi alabilir mi? Ya sanmıyorum alabileceğini ama alamaz da diyemiyorum. Ki alacaklar sanırım. Evet, aldılar. İkinci aşamada yok olduk arkadaşlar. Şaka gibi. Yani dizilişi değiştirmem gerekecek. Bununla uğraşır mıyım ya da buradan gelecek ödül çok umurumda olur mu bilmiyorum ama yani değiştirebilirim, değiştirmeyebilirim. Burayı yenilgiyle kapattık. Eskiden ben bunda yani yanlış hatırlamıyorsam beşinci aşamaya kadar falan geliyordum. Ama şu an hiç onunla uğraşamayacağım. Zaten kaynaklarımız full, ihtiyacımız olan çok bir şey de yok. Şu seviyelerde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. İyi oyunlar. Hoşça kalın.